Günaydın.
Günaydın.
Bunları mı katlıyorsun? E bıraksaydın kızlar yaparlardı.
Olsun, ben erken uyandım, oyalanayım dedim.
Çok yaşa. Heh. Ben de mi göreyim?
Hadi ben çayı koyayım, kahvaltı yapalım.
Tamam, kahvaltı yapalım ama dışarıda. Baş başa.
Evde yapsak olmaz mı?
Hayatım, bak birincisi hava çok güzel. İkincisi ben artık seninle yalnız kalmak istiyorum. Ha? Olur mu?
Olur tabii.
Tamam, süper. Gel. Gel babaanneye gidelim. Seni babaanneye götüreyim. Gel aşkım benim. Biliyor musun? Oğlumla kızım bir aradayken çok huzurlu oluyorum. Birlikte oynamaları çok mutlu ediyor beni. Tabii ben tek çocuk olarak büyüdüğümden hep bir kardeş eksikliği yaşamışımdır. Onlar bunu yaşamasını istiyorum. Ne oldu hayatım, beğenmedin mi yemeği?
Yo, beğendim de doydum ben.
Doydun mu? <laughs> Dokunmadım bile. Hem dün akşam da bir şey yemedin. Senin canın bir şey mi sıkkın?
Değil.
Ha, yengeni düşünüyorsun tabii. Dur, amcanı arayıp soralım bakalım yengenin, yengenin durumu nasıl olmuş.
Arama. Yani saat daha çok erken. Onlar uyanmamışlardır.
Peki aşkım, nasıl istersen.
Çınar, ben bu omleti yemedim. Sana versem ben peynir ekmek yemek istiyorum.
Yok hayatım, kalsın tabağında, ben daha kendi omletimi bitirmedim. Hem ben düşündüm de hastalık tabii malum yani amcanlarını biraz sıkıntıya sokmuştur. Bir şeye ihtiyaçları varsa ben karşılamak istiyorum.
Yok çok sağ ol. Ama sigortası var amcamın.
Ama hayatım sigorta her şeyi karşılamaz ki. Belki ekstra bir şey çıkmıştır.
Yok Çınar halletmiş onlar her şeyi. Hem tahlil sonuçlarını da aldılar. Teşekkür ederiz.
Peki aşkım. Ama gene de bir şeye ihtiyaçları olursa ne olur söyle bana. Tamam mı?
Çınar? Çınar. Senin canın bir şey mi sıkkın?
Dün Necip Bey aradı beni. Birlikte yemek yedik. Zümrüt Hanım'dan boşanıyormuş, bunu söylemek istemiş bana.
Neden peki? Yani kadın hasta, Necip Bey de karısıyla çok ilgili gözüküyordu. Bir sorun mu var?
Bilmiyorum ki. Zaten çok şaşırmadım. Yani evlenmeleri daha tuhaf gelmişti bana.
Vallahi ben şaşırdım. Ne bileyim Necip Bey ortada bir sebep olmasa böyle bir karar almaz. Hele de ortalıkta böyle bir hastalık varken.
İşte bu da benim aklımı daha çok karıştırıyor. Dünden beri düşünüyorum annemle bir ilgisi var mı diye. Necip Bey ve annem. Tekrar birlikte olmak için karşıma gelirlerse buna tahammül edemem ben.
Yok sakin ol. Önce işin aslını öğren. Şimdiden canını sıkma.
İyi de nasıl öğreneceğim ki? Yani annemi arayamam, ona soramam.
Necip Bey'e sor. Hem en doğru cevabı ondan alırsın.
Öğleden sonra müsait değilim aslında. Yani bir sürü toplantım var. Akşam üzeri görüşsek.
Benim de bir işim var öğleden sonra. Ne zaman biter kestiremiyorum. Ben seni arasam olur mu?
Tamam, tamam. Ben sizden haber bekliyorum o zaman. İyi günler Necip Bey.
Tamam oğlum, iyi günler.
Ne oldu?
Şimdi görüşelim diyor ama... Yani benim de şirkette çok işim var. Üst üste toplantılarım var. Burnumu çıkaracak vaktim yok şirketten. Biz de işlerimiz bitince konuşuruz dedik. Bakalım.
Ama bence iyi oldu aradığın. Yani böyle kendini yiyip bitireceğine konuşup doğruyu öğrenmen en doğrusu.
Göreceğiz bakalım. Duyduklarımın ne kadar hoşuma gidecek.
Allah'ım milim kımıldamıyor, inanamıyorum ya. Kaldık böyle.
Sen geç mi kalıyorsun?
Yok ama bu gidişle kalacağım gibi. Yani seni eve bıraktıktan sonra kapıdan bir oğlumu göreyim istiyordum ama trafikte mümkün gözükmüyor.
Çınar, ben ineyim burada, taksiyle giderim eve. Sen şimdi sıkıntıya girme hiç.
Yok artık Toprak Hanım. E, karımı evimize bırakacağım tabii ki de. Bir daha girmeyeceğim bu yola. Hep tıkanıyor.
İyi günler. Ece.
Sanırım acelem var.
Ya işte evet, her zamanki koşturmaca.
Eminim öyledir. Neyse, ben de Sedat'la buluşacaktım. Gelmiştir herhalde. Sana iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hoş geldin.
Bir dakika. Yavaş oğlum.
Oğlum sen geri mi döndün?
Bunu unutmuşum da. Nereye? Görüşürüz. Oğlum nereye?
Arkadaşında kalacak.
Niye benim haberim yok? Hem tanıyor muyuz arkadaşlarını?
Ne gerek vardı bütün bunlara?
Uzun zamandır birlikte vakit geçirmedik. Ben de kaybettiklerimizi telafi etmeye başlamanın zamanı geldi diye düşündüm.
Sen seversin.
Çok naziksin.
Yani sıradaki sürprizin zamanı geldi. Sen devam et.
İçkinizi tazeleyeyim mi?
Bu seferki sek olsun.
Nasılsın? Seni çok özledim.
İyiyim. Sen?
Senin dahiyane fikrini uyguluyorum. Görüşmüyoruz. Aynı korkaklar gibi. Bu da nereden çıktı?
Çok yakıştı.
Çok güzelmiş ama ne gerek vardı?
Senin için az bile. Biliyorum seni çok kırdım. Çok hırpaladım. Ama inan çok pişmanım. Bugün beraber aynı arabaya gidelim mi?
Olur.
Ya üzerinde deli gibi çalıştığım dosyayı unuttum. Aklımı başımdan aldın karıcığım. Arabayı açayım da üşüme. Geç sen.
Günaydın.
Okan, ne işin var senin burada? Delirdin mi?
Evet. Delirdim. Sayende delirdim. Şunu bil ki Reyhan. Ben korkak değilim. Sana aşığım.
Hoş geldiniz Necip Bey. Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk efendim.
Alayım efendim ben.
İyi akşamlar kızım.
İyi akşamlar, hoş geldin.
Gözün aydın, baban gelmiş.
Öyle, teşekkür ederim.
İçeride Remzi Bey. Buyurun.
Hoş gelmişsiniz Remzi Bey.
Hoş bulduk Dünür, nasılsın?
Çok özledim seni.
Hoş geldin. Ben montunu alayım senin.
Tamam, al, hoş bulduk.
Oo damat bey, nasılsın?
Hoş geldiniz. Nasılsınız Remzi Bey inşallah? İyi misiniz?
Ya sizi gördüm, daha iyi oldum. Ya insanın ailesi olması çok güzel bir şey. Yani öyle öksüzler gibi boynu bükük duruyorduk bir kenarda. Atladık geldik buraya.
E, çok iyi yapmışsınız. Böylesi bizim de içimize siner zaten.
Ee, sofra hazır, buyurun geçelim.
Ben geçmiyorum.
Sen şuraya yanıma otur. Buyurun efendim, burası sizin yeriniz.
Sağ olun İkbal Hanım.
Mürvet, kızım yemekleri getir.
Getirdim hanımım.
Zahmet etmeyin efendim. Mürvet yapar servisimi.
İşler nasıl oğlum?
İyi anneciğim, yoğunduk gene. Açıkçası başımı kaşıyacak vakit bulamadım.
Sen bütün gün şirketteydin herhalde.
Evet, evet bütün gün şirketteydim. Sonra da zaten Necip Bey'le buluştum.
Mürvet, çiçeklerimizi de getir de soframız şenlensin.
Buyur hanımım.
Ha, gel gel getir.
Kimden geldi bu çiçekler?
Ah, baban getirmiş çocuğum gelirken bana.
Ha, ben getirdiydim. <laughs> Hanımla uzun zaman ayrı kaldık ya. Elim boş gitmeyeyim dedim. <laughs> Huyum kurusun, çok düşünceliyimdir. <laughs> Damat, senin zulonu patlattım. Kokusu bile insanın başını döndürüyor ha. <laughs>
Keşke içmeseydin Remzi.
Ya kırk yılda bir ailemle masaya oturmuşum. Bırak da keyfimce kutlayayım.
Kutlama illa içkili olmaz Remzi Bey.
Ya korkma Dünür Bey. Herkesin amel defteri kendine. Her ne kadar aynı masada keyif etsek de bütün günahlar bana yazılıyor. <laughs> Merak etme.
La havle ve la kuvvete.
Bir rahat durmayacaksın değil mi? Sarma yer miydiniz? Ellerimle yaptım.
Sağ olun efendim, bu ara pek iştahım yok.
Ne o damat? Yarın Ürgüp'e gidiyormuşsunuz ha?
Evet, <clears throat> Toprak için iyi olacak inşallah.
Sen öyle san. Ben kızımla konuştum. Gönlüm kırılmasın diye öyle demiş ama hiç gelesi yok.
Baba ben öyle mi dedim sana?
Hayatım tamam, istemiyorsan gitmeyiz.
Aa, yok canım.
Ya istemiyor dedim ya, ben onun babasıyım. Ağzı konuşmasa bile onun bakışlarından anlarım ben.
Ya ne demezsin. Bak bu sefer yanlış anlamışsın işte. Karışma çocukların işine.
Şu taze fasulye tabağını uzatır mısınız Zümrüt Hanım?
Dünür Bey, <laughs> bu tam zengin kalkışı oldu ama ha.
Hayır, aceleniz neydi Necip Bey? Tatlınızı yemediniz. Mürvet kahve pişirecek şimdi hem.
Tatlıya yerim kalmadı İkbal Hanım. Kahveyi de başka bir zaman içeriz.
Bundan bir şey anlamadık. Keşke biraz daha otursaydınız.
İlaçlarımı otelde unutmuşum kızım. Saati geçince sıkıntı veriyor üstüne afiyet.
Yine bekleriz, yine gelin.
Gelirim kızım.
Ayağınıza sağlık.
Cümleten iyi geceler. Ayakta kalmayın lütfen.
Ben geçireyim sizi.
Damat, e, kahve gelinceye kadar bir iki tavla atalım seninle.
Yok ben tutarım Necip Bey.
Alayım İkbal Hanım. Giymeyeceğim efendim.
Keşke bu saatte gitmeseydiniz. Ben Mürüvvet'e odanızı hazırlatmıştım.
Zahmet etmişsiniz İkbal Hanım. Evli evine, köylü köyüne.
Eğer benim yüzümden gidiyorsanız içiniz rahat olsun. Ben o deminki gafınıza kızmadım. Yani o kadının adını demenize.
Yok efendim. O maksatla kalkmadım. Ziyadesiyle oturduğum için gitmek istedim. İyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.